Herkese merhaba arkadaşlar. İdris Nana'ya şantaj yapmaya başladı. Nana köşeye sıkışacak ama Nana pes etmeyecek. Korkak İdris'in Yaman'ın karşısına zaten çıkmaya cesareti yok. Nana Yaman'ın katil olduğunu düşündüğü için Yaman'a nefret ile bakıyor. Ama aynı zamanda Nana Yusuf'u sevgisi ve şefkatiyle sarıp sarmalıyor. Nana Yusuf'un yaralarını iyileştirmeye çalışıyor. Nana'nın karakteri sağlam ve Nana'nın özünde iyi bir kız olduğunu öğrendik. Ama Nana'nın geliş sebebi ve Nana'nın Yaman'ın arkasından iş çevirmesi benim hoşuma gitmiyor. Nana İdris'in şantajlarına boyun eğmesin. Nana ve Yaman İdris'in yaptıklarını artık öğrensin. Yusuf bu kez de Yaman'ı kaybetme korkusunu yaşamasın çünkü Yusuf çok fazla ağır şey yaşadı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'ın bir yabani olduğunu ve duvar gibi soğuk bir adam olduğunu düşünüyor. Ama biz Seher sayesinde Yaman'ın nasıl bir adam olduğunu biliyoruz. Yaman sevdiğinin gözlerine sıcacık ve aşkla bakan bir adamdı. Yaman'ın yaşama sebebini elinden aldılar. Yaman'ın artık dinmeyen öfkesi ve içinde yanan özlem ateşi var. Aynur Yaman'a aşık ve Aynur Yaman'ı elde etmek için birçok kirli oyun oynuyor. Aynur aslında hem Zuhal'i hem de İkbal'i temsil ediyor. Aynur İkbal gibi para ve mevki için her şeyi yapacak biri. Aynur hem de Zuhal gibi Yaman'a aşık ve Yaman'ın kıyafetlerini koklayıp hayal kuracak kadar da takıntılı biri. Bakalım Cenger Aynur'un frenine ne zaman basacak? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.